Son kez gidiyorum. Biliyor musun? Senden sonra Türkçe müzik dinlemez oldum. Çünkü her dinlediğimde sana çıkıyordu tüm yollarım. İçimi acıtıyordu her sözü, her ezgisi. Kendimi kaybediyor. Sonra aşk isyan, hüsranla gözyaşlarıma hakim olamıyordum. Biliyor musun? Senden sonra şiirlerimin de tadı yok. Çünkü sen yoksun içinde. Mürekkebin rengi yok. Kalemim öksüz, boynu bükük. Sensiz hayatın tadı yok, yok. Ama bugün son kez, son bir kez ağlamak istiyorum. Çok şey anlatmak suskunluğumla, bağırarak, içime kapanan yorgunluğumu dışa vurarak haykırmak istiyorum. Bugün son kez buluşalım. Gözlerime bak ve anla. Ben susayım, sen sus. Sakın tek bir söz söyleme. Sen de sus, ne olur sus. Bu sevdanın hatırına konuşma. Gözlerimiz konuşsun ağlayarak. Bu aşkın hesabı elbet bir gün mahşerde sorulacak. Bazı sırlar öyle ağırdır ki her yürek taşıyamazmış. Bu kederi kimseye de anlatamıyorum. Sanki ciğerime bir bıçak saplandı. Nefes, nefes alamıyorum. Acımı paylaşamıyor, içimde yaşıyorum. Kahretsin. Meğer aynı zamanda tek sırdaşım da senmişsin. Sana son kez, son kez en büyük sırrımı veriyorum. Bitti artık. Son kez gidiyorum. Birine yol verdiysen bir defa sakın ha bir daha arkana dönüp de bakma. Gönül tahtından düşen düşmüştür, kırılmıştır. Hiçbir şey eskisi gibi olmaz asla. Bırak kalsın yerde bir hurda gibi değersiz. Sakın bir daha şans tanıma. Alma, alma tekrar kalbine, vicdanına kanma. Ama öyle kolay değil işte. Yürek kanasa da adı aşk işte aşk. Seviyorsa ki hala insan bırakamaz, bırakamıyor işte. Ama sen yine de son kez tut ellerimi. Son kez sarılayım sana. Cennet kokun gelsin burnuma. Son kez müsaade et.
Alnından öpeyim ilk günkü gibi. Son kez, son kez, son bir kez daha seveyim seni. Son kez vur bana sevdanın kırbacını, öleyim. Yine de bana yaşattığın her şey için çok teşekkür ederim. Bir tek ayrılığın acısı kalmıştı bana yaşatmadığın. Son kez sayende onu da yaşadım, yaşıyorum. Senden nefret edeceğim hiç aklıma gelmezdi. Çok kızgınım. Elimde değil. Ediyorum. Bundan sonra kimseyi sevmem. Sevmek de istemiyorum. Kıyamete kadar kalbimi kapattım. Kapatıyorum. Ama yine de son nefesime kadar seni, seni seveceğim. Ve bir o kadar da senden nefret edeceğim. Senden son bir dileğim, kalbini kalbimle mühürlediğim, yaralı yüreğimi bana geri ver. Diğer her şey senin olsun. Yalan dünya senin olsun. Bana bir tek temiz aşkımı, mührümü geri ver. Ve ben yaşayan bir ölüyüm artık. Hoşça kal can özüm, gidiyorum. Ardıma bakarsam namerdim. Gidiyorum can özüm, gidiyorum. İçimde sonsuz sevdan ve kırgınlığımla gidiyorum, gidiyorum. Şiir Beyzade.